Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenerek izlersiniz. Sevgilisi Hande Erçel ile başrolleri paylaştığı Sen Çal Kapımı dizisi ile şöhreti ülke sınırlarını aşan Kerem Bürsin'in Sen Çal Kapımı macerasından sonra reklam filmlerine ağırlık vermiş ve ayrıca yurt dışı seyahatleri yaparak kariyeri ile ilgili çeşitli etkilerde katılmıştı. Bir süredir ekranlardan uzak kalan yakışıklı oyuncunun yeni dizisi büyük merak konusu olmuştu arkadaşlar. Yakında seyirci karşısına çıkacak olan Bürsin'in yeni dizisi ile ilgili detaylar da belli olmaya başladı arkadaşlar. Anında böyle haberlerin bilmek istiyorsanız o zaman Hanker TV kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.